Birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, biz bir kere e, en güzel iki seed diye bir video çekmiştim. Maalesef çok az izlendi. Ama çok iyi bir haberim var sizlere. Bugün yanımda Alimert var. Ee, Ali Mert niye?
Ben de Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Oyun bizimle dalga geçiyor. altmış dört demir, on bir demir, e, altmış dört kömür, bir daha bir tane daha altmış dört kömür ve e, biz Creeper'ın nefes almasını duyduk.
Çok steklerce. Onlara göre nadir olmayabilir ama çok fazla nadir. Bir yerde gördüm videoda, Minecraft'ta, Minecraft'ın sesler videosunda gördüm. Orada bir easter egg var. Ee, onu dinletirsem bir ismini unuttum. Neye dinletecektim? Ee, burada bir tane zümrüt gördüm. Ben bunu alayım, anlatayım.
Kaç zümrütün oldu?
üç.
üç.
Senin kaç?
Hala dört.
Arkadaşlar e, bunu Alimert'e anlatıyorum. Siz de duyun. E, bir kanal gösteriyordu. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama bunu izle, izlemek için izlemezseniz anlatayım size.
Köy buldum.
Nerede? O köye daha önce gelmiş olabilirsin sen. Ee, sonra sen bir bak ama. Sonra e, onu bir şeye dinletiyormuşsunuz. Orada bir easter egg varmış. Onu dinletirsen Creeper yüzü çıkıyormuş. Ee, yani biraz mantıklı.
Ondan sonra ben kendime ev yapacağım.
Ya, yapma. Köyde <gasps> köye git, köye git. Yatağını aldın mı?
Baktım.
Orada mıymış?
Hı, karpuzu da alayım. Apropos gel.
Ee, şu an başlangıç noktasına döndüm sanırım. Neyse abi.
Çocuğum dur. Köylüyle bir şey lazım.
Sanırım arkadaşlar başlangıç noktasına döndük.
Ya bok gibi şeyler veriyor.
Neyse.
Beş zümrüt, bir tane deri kask.
Bayağı deri kask ne? O zaten e, şey e, bir işe yaramıyor. Orası kilitli şu an. O, açman lazım orayı. E, arkadaşlar e, bu videoya yüz yüz like gelirse e, yeni seri yapacağım.
Rahat.
E, yeni seri ya yeni bölüm atacağım. Yeni bölüm gelirse e, modları da çekeceğim, modlu.
Ve yüz like gelirse ve Kaan, Kaan ve ben size e, şey vereceğiz.
Kat. Kan.
Kart nasıl vereceğiz lan? Ekmekleri al.
En çok aboneyi kim verirse yazacağız oraya. En çok aboneyi kim verirse o kadar.
Neyse arkadaşlar benim otuz aboneye ulaştım. Maalesef şarkı e, bir video hazırlamaya çalışmıştım ama e, kimse rahat vermedi. O yüzden hazırlayamadım, özür dilerim.
Bir odaya giriyoruz anneannemiz çıkıyor. Bir odaya giriyoruz dedemiz çıkıyor. Olduğumuz yerde yapıyoruz. Durun ya, götünüzde mi oturamıyorsunuz diyorlar ya.
Hiç anlamıyorum ben.
Kan.
Neyse şimdi arkadaşlar e, ben atamadığım için burada duyurmak istiyorum. otuz aboneye ulaştık. E, o yüzden şarkı yapacağım. Haberiniz olsun. Ama daha şarkının sözlerini yazmadık.
Kan.
O yüzden şarkının sözlerini yazacağım.
Şunu sandığa koyacağım, hangisi?
Neyi? Ver.
Hangisi hangisi? Sen bana düğmeyi şunu
Ver. Neyi sandığa koydun? Tüyü. Tüyle yeni bir şeyler yapılıyor.
olsun.
Tamam o zaman. Ee, dur dur dur. Şunu al. Ekmek ver bir sen. Hayır, ekmekleri al.
Ha, tamam yaptım. Almayacağım.
Ekmekler işine yarar. Arkadaşlar farkındaysanız da çıkmıyoruz çünkü
Sakin moddayız.
evet, Bedrock sürümünde oynuyoruz ikimiz de. Konsol sürümündeyiz. Aslında konsol benim. Konsol sürümünde oynuyor o. Ben oynuyorum normalde konsol sürümünde. Bir de burada Minecraft'ım var. Ee, böyle buradan. Benim hem otomatik zıplamam var hem burada zıplayabiliyor. O neydi? Demir gördüm sanki. Neyse bir şuradan biraz taş alalım. Ben bayağı bir geliştim. Hiçbirini Creative'den almadım. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Ben de. Kaan sen de gece olmuş.
Sen de.
Sabah.
Ben şu an geceyi hiç umursamadan ilerleyeceğim. Çünkü önümü görebiliyorum.
Kaan bu pusula bize lazım değil bence.
Pusula işine çok yarar. Yön bulmanı sağlıyor.
Bir taneyi koyayım o zaman.
Hayır koyma koyma, onunla harita da yapabiliyorsun bir tanesiyle. Kartları da al. Dur ver bir ben.
Bu sorunu alacağım.
Hayır ver bir Ali Mert.
Tamam ikisini de aldım. İki kere de alayım.
Neyse.
Haritayı ne yapacağız?
Haritalar işimize yarayacak. Arkadaşlar şu an madene indim elmas bulmak için.
Arkadaşlar salakça harita yapıyor ya.
Ben biliyorum, yaptım. Oradan bir şey mi geçti?
Bu ne?
Karakterimiz arkadaşlar.
Kan.
Ali Mert yap dedi bu karakteri. Ben normalde garip bir Steve karakteriyle oynuyordum. Neyse.
Ve bu arada bizim şöyle bakın göstereyim.
Abi, em, köylülerle şarkı yapıyoruz onlara vurarak. Böyle.
Arkadaş oh my god zırh zırh.
Şeyden gördü kesinlikle onu. Em, bir tane YouTuber vardı. Bal kabağı vardı kafasında. Oh my god. Aa, sandık. Oh my god. Lan senin yüzünden kıramadım orayı.
Kimin yüzünden? Ya yine mi at? Bıktım hatta.
Ne?
Bayrak yok sana. Burası Türkiye.
Kırmızı bayrak mı var?
Hayır. Hayır.
Oo derinler.
Arkadaşlar köylü bana aşık oldu. Beni takip ediyor.
Takasa gelince mi?
Ya örneğin dudaktan öptü beni.
Nasıl?
Of dört zümrütü versem mi şu ayakkabı için?
Verme lan, değmez.
Ama demir ayakkabı.
Lan zümrüt zaten nadir çıkıyor. Ben buradan zaten nasıl çıkacağım?
Vermiyorum lan.
Envanterimde de yeterli blok yok. Neyse biz burada elmas arayacağız.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik dermişiz.
Ben bu İnersem dövermişiz.
Ben de yermişim.
Çok mantıklı bir söz. Umarım bu videomuzu da izlerler çünkü çok az izliyorlar Minecraft videolarımı.
on dakikalık bir video olsun.
Kaan,
Efendim.
bu evin niye iki kapısı var?
O, bal biliyor. Ben nereden biliyorum? Minecraft hakkında o kadar bilgim yok benim.
Çocuğun biri dedi.
Sadece hileleri biliyorum ben. Ee, arkadaşlar e, bir mod oynuyor.
Lan benim önüme.
Arkadaşlar bir mod oynuyorsunuz.
Kaan, bu dev gibi bir köy he. Şurada da Galatasaraylı biri yaşıyor.
Nereden biliyorum?
E, kırmızı sarı kırmızı var.
Ne alaka? Arkadaşlar benim normal karakterim buydu aslında.
Öf, zümrüt buldum.
Buydu benim normal karakterim. Keldi.
Orada.
Şuna bir saç ekleyeyim hemen.
Kaan, zümrüt buldum. Artı zümrütüm oldu. Senin? O meşale.
Ee,
Uyusun da büyüsün ninni.
saçlar.
Arkadaşlar daha uyusun da büyüsün ninni dedim. Sabah oldu. Ama bana tükürmüyor. Yuppi. Öl ama öl.
Abi bunu kullanayım mı yine? Şu an
Benimkiyle aynısını mı yapmıyor?
sen şu an seninkiyle aynı takım şeyimiz var. Şu an seninkiyle aynıyız. Senin karakterle.
Kaan, bu köy çok büyük. Köylüyü buradan attım. Buradan da attım.
Arkadaşlar konsol sürümünde nasıl oynanıyor diye sorarsanız hem bazen çok kolay, bazen çok zor oluyor. Sunucuya girdiğimde em, İngilizce konuşmam çok zor oluyor.
Heh, şunu unutmayın.
Çünkü ben Türk'üm. İngilizce pek bilmiyorum.
Zaten bu video çoğunlukla Türkler izliyor. Kaan'ın videosunu.
Evet. E,
Hatta bir tek tanıdıkları izledi.
evet olabilir.
O yüzden otuz abone oldu. Ben şurada bir meşaleyi arıyor.
Tam sıyırdık. Ali Mert.
Efendim?
Kumun üstünde niye çimen var?
E olur.
Kırdım gitti. Ha bakır. İşimize çok yarayacak.
Kaan, sen daha önce bu köye gelmiş olabilir misin?
Niye?
Evet.
Hiçbir bütün sandıkları boş mu? Ali Mert.
Ne dedim?
Bütün sandıkları boş mu?
Hayır.
E gelmiş olamam o zaman. Benim maden eritme ocağım var mı?
Ne?
Maden eritme ocağım yok. Hemen köye bul köy bulmam lazım.
Bende var.
Ama sen yoksun.
Sen yoksun esas.
İkimizin dünyasında yok. Tuz.
Şuraya bir ev yapsam mı ya? Ben biraz ağaç kazacağım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dakika.
Ya gelmeyek ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ya gelmeyek.
Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, hoşçakalın. Bye bye.